İddia artık şans oyunu olmaktan çıkıp insanları adi suçları işlemeye iten bir hastalığa dönüşmeye başladı. Gerek uzmanların anlattıkları, gerekse rakamlar bu gerçeği doğruluyor. Psikiyatri uzmanları karşı karşıya kaldıkları bazı hikayeleri anlattı. Uzmanlardan biri 25 yaşındaki bir hastasının iddia oynamak için babasının kasasından 20 bin lira çaldığını belirtiyor. Bir başka hastasının ise at yarışı bağımlılığı yüzünden ortağı olduğu iş yerini 300 bin lira zarara uğrattığını dile getiriyor. Psikologların verdiği örnekler de çok farklı değil. Bir psikolog asgari maaş alan 3 çocuklu bir babanın iddia uğruna kira parasını at yarışlarına yatırdığını söylüyor. Eski bir iddia bayi sahibinin hikayeleri ise daha da yürek burkucu. 2 yaşındaki kızının kulağındaki küpeyi alıp iddiaya yatıranlar vardı. Yaşanan bu olaylar tehlikenin boyutlarını gözler önüne sererken yetkililer kumar bağımlısı hastaların %97'sinin iddia oynayanlardan oluştuğunun altını çiziyor. Bu arada 2002'de şans oyunlarına giden para 820 milyon lira olarak açıklanırken bu rakam 2010'da 6 milyar 800 milyona ulaştı.